Seyr-i sülûkun peki uzun sürmesindeki hikmet nedir? Yine 9. minhada, bakın nazar berkadem'den başladık. Dervişi murakabeye götürmek için uğraştık. Değil mi? Ondan sonra istikamet üzerine olmasını söyledik. Kısa kısa geçiyorum ki meseleyi güzel kavrayın diye. Yoksa çok uzun bir meseledir. Her biri 40 günlük sohbet ister. Ahir zamanda bu kadar zamanı hepsini sıkıştırmak, bu da tayyi mekandır. Bu da keramettir anlayana. Bu kadar büyük meseleyi küçücük birkaç cümleyle ifade edebilmek. Seyr-i sülûkun uzun sürmesindeki hikmet, Gavs-ı İzani şöyle buyurdu. Hayvanların yavruları, insanların yavrularına nazaran annelerinin bakımından ve babalarının gözetiminden daha erken ayrılırlar. Evet, daha gözü açılmamış köpeği bile alıyoruz yavrusının yanından da sütle falan besleyip yanımızda yetiştiriyoruz. Ama o büyüdüğü zaman ona ne elif b okutuyoruz, ne ince ilimler, ne matematik, ne astronomi, hiçbir şey öğretmediğimiz halde o ne yapacağını biliyor. Sana bekçilik yapıyor, sadakatini gösteriyor. Kime hırlanacağını bile biliyor. Sahibine karşı ağzını açmıyor. Gelen insanlar da böyledir, farklıdır. Eğer terbiyesi tam olmazsa düşmana hırlayacağı yerde döner sahibine hırlar. Bu da kuduz olduğunun alametidir. Ondan sonra onu uzaklaştırıverirler. Buraya da bir nokta koyun. Nokta koyun, düşünün orasını. Bu ne demek istedi diye. Ayrıca daha kısa zamanda kendi ihtiyaçlarını görebilecek, kendileri için neyin iyi neyin kötü olduğunu ayırt edebilecek duruma gelebilirler hayvanlar. Gavs Hazretleri söylüyor. Bu nedenle hayvanlar insanlara nispetle daha yabani ve daha vahşi olurlar. İşte seyr-i sülükta, terbiye yolunda mürit itaat ediyorsa, sahibi de onu terbiye ediyorsa, adeta ikinci ve manevi doğumları yaşayan müritlerin durumları da böyledir. Tekrar dünyaya gelmiştir. Onlardan kim daha çabuk sütten kesilirse, yani rabıtadan kesilip murakabeye geçerse, dereceleri düşük olur. İyi dikkat et. Ne kadar rabıta zamanı uzun olur da şeyhinden, mürşidinden terbiye görüp usul olur, yanında olur, dergahta kalırsa gücü ve kuvveti fazla olur. Şimdi buraya bir nokta koyalım. Halid-i Bağdadi Hazretleri Şam-ı Şerif'te yatar, Cebeli Kubeys'te. Dediğim gibi 460'a yakın 66 tane hatta rivayetlerde halifesi vardı, 60 tanesi cinlerdendi.
İşte onlar çabuk sütten kesildikleri için, şeyhinin yanında az kalıp kısa bir zamanda hemen halifeliği aldığı için, şeyhini tam tanıyamadığı, ondan tam kemalatı öğrenemediği içindir ki onların 398 tanesinden yol yürümemiştir. Abdurrahman Hatayi Hazretleri ve İsmail Şirvani Hazretleri gibi bu mübarek zatlar kapısında durup ilim ve irfanını, zahir ve batın ilimi edebiyle daha güzel öğrendiği için onlar yollarını kurup işte bugün bize kadar ulaştırmış, yaptığımız hizmetler bile bir misliyle oraya gider. Çünkü himmet onlardan gelir. Erken olmamış. Hasılı kimde terbiye hücresindeki bekleyişi çocukluk ve gözetim süresi daha uzun olursa onun kemalatı yüce, makamı yüksek ve istikameti daha sağlam olur. Acele etmeyeceksin. Yavaş yavaş. Keçenin güzel olması, soğuğu geçirmemesi durmadan Allah diye tekmelenmesindendir. Ah, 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 ah. Keçeciler vardı eskiden Bursa'da çok. Çocukluğumuzda görürdük biz onları. Şimdi tabii sunni, silikon şeyler çıkınca keçeciler de iflas etti. Fakirler bıraktılar işlerini. Ne kadar fazla tekmelenirse o kadar kaliteli, iyi olur. Şeyhlerinin sohbetinde uzun müddet kalmadan, riyazetlerinde bulunmadan, onların bir nazarıyla kemale eren ve irşat için icazet verilen bazı müritleri görmez misin? Vefat etmeleriyle birlikte nasıl da isimleri ve eserleri kayboldu. Silsileleri kesildi. Tarikatlarının sancağı devam etmedi buyuruyor. 9. Minah, bahşiş. İkramda mübarek sayfa 43'te öyle buyuruyor. Ve devam ediyor şimdi bir bak hele. Hadim olan mürit ayrıdır. Hadim olan mürit ebrar makamına çıkar. Cenab-ı Allah'ın bu cumada anlatmış olduğumuz o özel vadisinde bile ikram görür. Hadimin üstü hüddam olandır, emir verendir. Dergahta hizmet eden hadimdir. Kimseden emir almadan ne yapacağını bilip de arkadaşlarını da yönlendiriyorsa o hüddamdır. Şeyh ise mukarrebunlardandır. Dosttur. Bu çok önemli. Neye benzer? Yunus'un filmini seyrettiniz. Hadim olan Molla Kasım'dı. Hüddam olan Yunus oldu. Sonunda. Molla Kasım evet hadimlik yapıyordu ama herkesin işine karışıyordu. Haset etti, fesat etti. Münafıklık etti.